Şampiyonlar başarıyı yakalayana kadar mücadele edenlerdir. Hedeflerimizin en önemlilerinden biri Yenişehir'e spor kimliği kazandırmaktır. Çünkü spor yalnızca bir oyun ya da müsabaka değil, aynı zamanda kardeşlik, dostluk, disiplin ve azim demektir. Bizler gençlerimizin bu değerlerle yetişmesini, spor yoluyla hayata hazırlanmasını istiyoruz. Spor bizim için gençlerimizin geleceğine yapılmış en kıymetli yatırımdır. Bu anlayışla Yenişehir Belediyespor'a olan desteğimizi her branşta sürdürüyoruz. Futbol altyapımızdan U on ikiden U on altıya kadar olan takımlarımız, midi kız ve erkek voleybol takımlarımız, voleybol ve futbolcularımız, A takım oyuncularımız sizlere tanıtıldı. Onların azmine ve başarısına bizler yürekten inanıyoruz. Bugün ayrıca çok anlamlı bir dostluk mücadelesine de tanıklık edeceğiz. Bursaspor veteran takımı ile Yenişehir Belediyespor'umuzda daha önce terlerini akıtmış, mücadele etmiş veteranlarımız sahaya çıkacaklar. Türk futboluna iz bırakmış efsane oyunculara heyecanımızı paylaştıkları için özellikle huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Elbette sporu yalnızca futbolla sınırlamıyoruz. Atletizm, bisiklet, yüzme ve voleybol ve daha birçok branşta gençlerimizin yanında olmayı sürdürüyoruz ve sürdüreceğiz. Bugün Tavşanlı Tepecik Spor ile yapacağımız hazırlık karşılaşması da yeni sezon öncesi bizlere değerli bir prova olacak. Birkaç hafta sonra başlayacak yeni sezona hazırız. Eksiklerimizi tamamlamak için de arkadaşlarımız ellerinden gelen gayreti fazlasıyla gösteriyorlar. Çünkü bu taraftara yakışan hedef centilmenlik çerçevesinde sağlıklı bireyler yetiştirerek üst liglere çıkmaktır. Geçtiğimiz yıl kurduğumuz Yenişehir Belediyespor Erkek Voleybol takımı ilk sezonunda gerçekten önemli başarılara imza attı. Bu yılda Galatasaray ve Fenerbahçe gibi köklü takımları ilçemizde ağırlayacak olmanın heyecanını hep birlikte yaşıyoruz. Ben şimdiden hem futbol hem voleybol takımlarımıza yeni sezonda üstün başarılar diliyorum. Başarının ilk kuralı inanmaktır. Bizler onlara inanıyoruz. Onlar da eminim ki kendilerine inanıyorlar. Yeni sezonumuzun hayırlı olmasını diliyor. Tüm takımlarımıza başarılar temenni ediyorum.